Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Almanya'ya göçmen resti. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Almanya Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier'le telefonda görüştü. Erdoğan, Steinmeier'e Türkiye'nin yeni bir göç yükünü kaldıracak kapasitesi olmadığını vurguladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Almanya Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier'le telefonda görüştü. Erdoğan'ın Steinmeier'le görüşmesinde Türkiye-Almanya ilişkileriyle Afganistan ve göç meselesi başta olmak üzere bölgesel konular ele alındı. Erdoğan, Steinmeier'e Türkiye'nin yeni bir göç yükünü kaldıracak kapasitesi olmadığını vurguladı. Erdoğan, Steinmeier'le görüşmesinde katılım müzakereleri, Gümrük Birliği ve vize serbestisi konularında Avrupa Birliği'nin süratle adım atması gerektiğini ifade etti.